Sen makine başındaki adam ve atölyedeki. Sana yarın su boruları ve vanalar yerine çelik miğferler ve makineli tüfekler yapmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var. Hayır de. Sen odasındaki ozan, sana yarın aşk şarkıları yerine nefret şarkıları söylemeni emrederlerse yapacağın bir tek şey var. Hayır de. Sen havaalanındaki pilot, sana yarın kentler üzerine bomba ve fosfor yağdırmanı emrederlerse yapacağın bir tek şey var. Hayır de. Eğer hayır demezseniz sonra son insan dökülüp parçalanmış bağırsaklarıyla ve kirlenmiş ciğerleriyle zehir gibi kızaran güneşin altında yalnız ve yanıtsız ve yalpalayan yıldızların altında bir yanılgı gibi oradan oraya dolaşacak. O kocaman beton yığınları, tenha kentlerin soğuk putları ve gözden kaçması olanaksız toplu mezarlar arasında yalnız son insan kupkuru delirmiş Allah'a küfrederek, yakınarak o korkunç soruyu soracak. Neden? Tüm bunlar olacak. Yarın. Yarın belki, belki hemen bu gece, belki bu gece. Eğer, eğer, eğer siz hayır demezseniz.